Bunun haricinde bir de Dynamics C R M'de hedefler bölümü var. Hedefler bölümü için hedef ölçümleri ve toplama sorguları gibi bir takım bölümler daha var. Toplama sorgularından başlamak lazım aslında. Çünkü toplama sorgusu nasıl varlıklar içerisinde bir e, işlem yapılacağını, yani hedeflerle ilgili nasıl işlem yapılacağını bize anlatmakta. Hedeflerin ne olduğunu bir anlatayım bundan önce. Hedef bir <clears throat> işin daha kısa sürede yapılması ya da daha çok bir şekilde yapılması ya da daha az bir şekilde yapılması şeklinde insanlara hedefler koyabilirsiniz. Satışın arttırılması, satış hedeflerinin yükseltilmesi, bir ürün satmak yerine bir dönem içerisinde üç ürün satmak ve bunun haricinde de mesela servis taleplerinde de servis taleplerinin sayısının çözüm sürelerinin azaltılarak servis talebi sayısının arttırılması gibi hedefler koyabilirsiniz siz burada e, hedef bölümünün içerisinde hedef olarak. Burada gelin hep beraber bunu sırasıyla yapıyor olalım. Yeniye tıkladım. Hedef olarak da servis çözüm süresinin azaltılması diyorum hedef olarak. Hedef sahibi olarak burada kendimi seçiyorum. Hedef metriği olarak da bakın burada hedef metrikleri, işte buradaki hedef metriği buradaki hedef ölçümlerini baz almakta. Servis talebi sayısıyla ilgili bir daha önceden yapılmış hedef metriği var. Adı servis talebi sayısı. Ne yapılması isteniyor burada? Toplama alanı olarak da gerçek tam sayı biçiminde servis taleplerinin sayılarının tutulmasını istiyor. Çözümlendi durumunda olan servis taleplerinin sayılarının alınmasını istiyor. Ve tam sayı olarak bunların sayılmasını istiyor. Toplama alanı biçiminde bir hedef metriği var burada. Bunu kapatıyorum. Buraya tekrar geri geliyorum. Servis talebinin sayısıdır diyorum benim hedef metriğim. Ve buradan üç tane servis talebinin bu dönem içerisinde, mali dönem içerisinde ya da belli bir özel dönem içerisinde ki mesela burada ben şurada geliyorum. Ay başından itibaren başlattı o. Ben ayın yirmi beşinden itibaren başlatacağım. Ha ya da geçmişe dönük alabiliyorum tabii ki. Doğru. Unuttuk onu. Hemen bir Temmuz iki bin on iki otuz sıfır dokuz iki bin on iki şeklinde üç aylık bir dönem içerisinde eğer istersem alabilirim. Ve burada üç tane e, servis talebinin çözülüp çözülmediğine bakmak istiyorum. Burada kaydete tıklıyorum.
Kaydeti tıkladıktan sonra arka tarafta bir sistem altındaki iş akışı, iş birimi burada bütün bu e, hedefler üzerinde, daha doğrusu bu hedefi gerçekleştirecek verileri toplamaya başlıyor. Bakın burada katılımcı kayıtları şeklinde iki tane e, aslında servis talebi var. Bilgisayar açılmıyor ve bilgisayarım açılmıyor. Bir önceki e, örnekte görmüş olduğumuz servis talepleri buraya geldi. Neden geldi? Çünkü genele gittiğimde kimden ve kime kısmında aslında dönem olarak baktığımda, yani ner, ner, nereden nereye, yanlış bir tercüme var burada. Nereden ve nereye kısmında da Temmuz ayından Eylül ayına olan bir aralık var ki benim daha önce yapmış olduğum bu iki tane servis talebi yirmi beş sıfır dokuz tarihinde olduğu için bunlar bunun içine girmiş durumdalar. Ve burada ben hedefimi ne durumdayım? Hedefimde gerçekler bölümüne baktığımda gerçek tam sayı iki. Yani elde edilen yüzde hedefimin yüzde altmış yedisine ulaşmış vaziyette görünüyorum burada baktığımız zaman. Şimdi bunun haricinde farklı türde hedefler de belirleyebilirim ben. Mesela gelir elde etme şeklinde bir hedef de belirleyebilirim. Hedefe geliyorum. Yeniye tıklıyorum. Hatta bir dakika, bunu yapmadan önce hedef ölçümlerinden buradaki gelirin neyi aldığına bir bakmam lazım. Para cinsinden alıyor. Fırsatların tahmini gelir alanını alıyor. Doğru, ben de zaten bu alan yoksa bunu ekleyecektim. Ve gerçek gelir para kısımlarını alıyor. Bunlar üzerinden, gelir üzerinden tutarsal bazda, parasal bazda bir işlem gerçekleştiriliyor. Eğer isterseniz gelin bunu biz de tekrar buradan yapabiliriz. İncelemek adına. Burada geliyorum. Ee, gelir hedefi diyorum. Bakın sayısal ya da tutarsal bazda ne olduğunu seçiyorum. Para ondalık tam sayı şeklinde. Alan olarak da ilk önce bunu kaydetmem gerekiyor. Kaydettikten sonra toplama alanı olarak da hangi değerleri benden istediğimiz gerçek para özel toplama alanı devam ediyor para. Gerçek parayı alıyorum. Fırsat nesnesini seçiyorum. Kaynak alan tahmini gelirdir diyorum. Kazanıldı şeklindeki bütün kayıtların durumlarını almasını istiyorum. Değiştirme tarihini baz alsın. Kaydet kapatsın. İşte burada hazır olarak gördüğümüz şablondaki burada Gelir aslında bunun, bu benim şu anda yaptığımın aynısı hazır bir halde burada duruyordu. Burada açık olanları alıyordu. Ben kazanıldı olanları aldım. Çünkü gerçek gelir kazanılmış olanların geliridir. Evet, geliyorum tekrar. Pardon, şuradan hedefler bölümüne geldim. Yeni diyorum. Hedefime girdim. Gelir hedefi diyorum. Hedef sahibi olarak burada Barış Kanlıca'yı seçiyorum. Hedef metriği olarak da gelir hedefini alıyorum. <clears throat> Özel dönem diyorum gene bu tarihler arasında ve kaydediyorum. Buradan baktığımız zaman buna girebilmiş olan bir kayıt var mı diye bakıyorum şu anda. Arka tarafta iş tabii bunu inceliyor olacaktır. Yeniden hesapla diyorum. Ve hiç bu dönem içerisinde bir gerçek gelir elde edecek bir aktivitem olmuş. O zaman yeni bir tane fırsat açalım. Test amaçlı. Başlık denemedir diyorum. Potansiyel müşteri Kanlıca'dır diyorum. Kullanıcı tarafından sağlanan kırk bin liralık bir fırsat buraya koyuyorum ve kazanıldı olarak kapat diyorum. Bakın, gerçek para kırk bin lira olarak burada bir değer elde ettim. Ben burada hedef olarak da bir hedef koyabilirim aslında. Hedefi koymadım. Bu dönem içerisinde altmış bin liralık bir gelir hedefi belirtiyor, belirtiyordum. altmış bin liralık hedefin kırk bin lirasını yaptım. Gene yüzde altmış yedide kaldım şeklinde. Burada görebilirsiniz. En son toplama tarihi diye bir bölüm var burada gördüğünüz üzere. Belli aralıklarla bu hedefleri gidip sistem otomatik olarak arka tarafta yeniden topluyor, getiriyor. Böylece hedeflerin oluşup oluşmadığını, hedeflerin ne kadarını gerçekleştirebildik, ne kadarı kaldı gibi bütün detayları burada elde edebiliyoruz. Bununla ilgili tabii ki sistem içerisinde yerleştirilmiş olan raporlarda mevcut. Hedeflere ilişkin ilerleme raporunda burada detaylarını inceleyebiliriz. Bir hedefin ne kadarının gerçekleştirilmiş, ne kadarının gerçekleştirilmediğini. Bakın. Gelir hedefi isimli hedef metrinde altmış bin liralık bir hedef varmış. kırk bin liralık bölümü gerçekleşmiş. Buradan görebiliyorum. Servis talebi sayısı şeklindeki hedefe bakıyorum. üç tane olması gereken servis talebi varmış. Hedef. Ama benim servis talebim ikide kalmış. Bu dönemde çözmem gereken ve bu şekilde kalmış. Burada aslında hedef artan olarak verilebildiği gibi azalan olarak da verilebiliyor. Yani buradaki hedefim eğer tam tersi hedeflerin e, çözümlerinin sürelerini azaltmaksa o zaman tam tersi bir azaltma hedefi koymam gerekiyor. Ben oraya artan hedefler koydum hep. Burada ek olarak şunu belirtebilirim. Toplama sorgusu da burada hedefin nasıl e, toplanacağına ait, yani kiminle alakalı e, hedeflerin ya da hangi sorgu vasıtasıyla alınacak hedeflerin listesini oluşturmamızı sağlıyor. Mesela burada ben bir önceki şeyde case'lerin, yani servis taleplerinin saydırılmasını istemiştim. Varlık türü olarak da burada servis talebini seçiyorum. Bunu yaptıktan sonra aşağıda bir e, bizim gelişmiş bul bölümü açılıyor. Gelişmiş bul bölümünde ben eğer istersem işte bilmem ne alanı bilmem ne olanları sadece alsın bu sorguda, geri kalanları devre dışı bıraksın şeklinde bir değer belirtebilirim. Ve burada toplama sorgusunda sadece bunları alacaktır bu sefer. Bu sefer gerçek tam sayı değeri bakın burada iki. Bunun haricindeki başka konuları almayacağı için bu sefer burada sayı değişebilir. Bakın sıfıra düştü. Neden? Çünkü toplamayı nasıl yapacağını, yani neleri baz alacağının değerini değiştirdim. Ben burada eğer bunu belirtmezsem o dönem içerisindeki her şeyi alacaktır. Tekrar bunu sildim. Tamam dedim. Yeniden hesapla dedim. Bu sefer söz konusu dönem içerisindeki bütün kayıtları alacağı için tekrar burası ikiye yükseldi. İşte bu şekilde.